Bak şimdi delirecek, seyret.
Acelen ne be kardeşim?
Ne korna çalıp duruyor bu ya? Yürüsene ulan, yürüsene ulan, yürü! Manyak mıdır nedir arkadaş ya? Şu direksiyonu tut. Ulan senin var ya. Ulan şerefsiz, yürüsene ulan!
Yürü be kardeşim yürü.
Yürü! Ya senin kullandığın arabanın da, direksiyonunun da, senin de, senin da, ulan senin vitesinin de, şanzımanının da, ulan senin diferansiyelinin de.
Hadi be.
Yürüsene ulan! Allah'ım sen bu İstanbul trafiğini biz dünyadayken cehennem azabını yaşayalım diye mi icat ettin acaba? Ya mesai başladı iki saat oldu. Bu kadar arabanın hala ne işi var trafikte? Bütün bu insanların olmaları gereken bir dükkanları, ofisleri, okulları falan yok mu ya? Bunlar hala sokakta niye geziyorlar anlamıyorum ki.
Vallahi çok doğru söylüyorsun Pala. Yani ben de böyle delirmemek için ve duyarlı bir vatandaş olduğum için ayrıca arabayı sattım, metroya biniyorum.
Otur lan yerine. Sana fikrini soran olmadı zibidi.
Yani bir samimiyetimiz var diye muhabbete giriyorum. Ettiğim muhabbete bak. Yani muhabbetine doyum olmuyor yani. Tebrik ederim.
Sus lan, otur yerine.
Lan bana bak. İkide bir beni çekiştirip durma. İki kaşının ortasına kafayı böyle bir gülmüşsün ha.
Aman hocam. Kafadan uzak duralım. No. Sonuçta sermaye bu. Biz de paramızı yüzümüze kazanıyoruz ama değil mi? Allah Allah. Bu ne ya? Önüne gelen bana sarıyor ya. Bu ne ya?
Ya imdat ya. Ya imdat ya.
Bu ne ya?
Polis yok mu burada ya? İmdat. Bu adam nereden çıktı ya?
Susun lan.
Katil edecek beni ya.
Susun. Tut şu direksiyonu.
Alın bunu başımdan ya.
Önce yine geliyor.
Oğlum ben size var ya dinlemedim ulan.
Al senin yüzünden. Bak. Ulan.
Ulan bir daha konuşursanız var ya.
Senin yüzünden.
Engin direksiyonu tut. Niye bakıyorsun? Niye bakıyorsun?
Ya hocam in aşağı, trafik polisi görürse ceza yazar.
Niye bakıyorsun? Allah Allah ya. Sus lan! Engin!
Efendim?
Ulan oğlum biz yürüsek daha iyiydi ulan. Ulan bu trafiğin anası soğan, babası sarımsak ya.
Yine felsefe yaptın ya Pala.
Sus lan, geç yerine.
Çok haklısınız başkomiserim. Doğru söylüyorsunuz.
Şşş. Bana bak.
Hı.
Ben üç deyince fırlıyoruz. Tamam mı?
Hı?
Üç deyince fırlıyoruz.
Nereye fırlıyoruz?
Ebenin?
He?
Yok bir şey komiserim.
Ne diyorsun sen hocam ya?
Kes sesini. Arabadan aşağı firar ediyoruz.
Ha, beraber mi firar ediyoruz böyle all together? Ha, anladım.
Palaya çaktırma ama.
Okey. <laughs> Ya ben aktörüm. Ben çaktırmam, o benim olayım. Ben ona neler yutturdum. <laughs> Ey yavrum ey.
Şimdi bak, üçe kadar sayıyorum, tamam mı?
Hı.
Üçe kadar.
Hı.
Bir. İki.
Hocam üç deyince bu arkadaş firar edecekmiş. Ben de kötü emellerine alet edecekmiş. Ama ben katiyen olmaz dedim. Pala başkomiserime böyle bir şey asla yapamam dedim.
Lan!
Bir de kaba hareketler, bir de küstah hareketler, böyle küfürler falan bak. Komiserim, bu iyi halimi nezarete atarken de değerlendirmenizi talep ediyorum.
Lan kessene lan. Lan. Lan ben sana iyi hali göstereceğim lan. Lan ağzını burnunu kıracağım.
Komiserim, polis.
Katil mi edeceğim lan sen beni?
Direksiyon.
Ha? Lan nereden geldin lan sen benim başıma lan? Ağzını burnunu kıracağım.
Başkomiserim.
Var ya cinsinizi, cibiliyetinizi, ağzınızı, yüzünüzü.
Ya pala cibiliyeti niye küfür? Ya yapma, gözünü seveyim.
Bak başkomiserim.
Orama vurma, orama vurma ya.
Burnun nerede lan senin burnun? Kafan nerede lan şerefsiz?
Ya ona vur, o ya, o, bana ne vur?
Hey, al.
Şansına vur.
Yürüyün lan! Yürü!